Every screen you look at is something horrible. I would see roughly eighty to a hundred child sexual abuse material images.
Kimliğini açıklamak istemeyen bu kişi WhatsApp'ın çocuk istismarı bölümünde çalışan bir moderatör. Görevi kendisine gönderilen görsellerin çocuk istismarı içerip içermediğine karar vermekti. Her gün öyle videolar görüyor ve müdahale edemiyordu ki burada çalışmak onu madde bağımlılığına sürükledi. Aynı birimde çalışanların neredeyse tamamı da onunla aynı sonu paylaştı.
I dealt with it through a lot of substance abuse, and that was not unheard of on the floor at all. Or the slow descent into alcoholism, where you see every day people going to the same bar.
WhatsApp böyle bir işte çalıştıkları için onlara göstermelik yarım saatten oluşan terapi hizmeti sunuyordu. Bu seanslarda sorulan tek soruysa intihara eğilimin var mı sorusuydu. Bu soruya evet yanıtı verseniz dahi hiçbir şey yapılmıyordu.
You are seeing dead bodies and murders, or people celebrating having killed somebody, dogs being barbecued alive, and, and you are seeing these images. It took me a long time to understand how much this stuff had affected me.
İnsanın aklına ister istemez şu soru geliyor. Madem bu kadar yıkıcı bir ortam var, neden orada çalışmaya devam etsinler? Cevabı basit. WhatsApp bu tür ruhsal çöküşlere dayanabilecek insanları ustalıkla seçiyor. Çalışanların çoğu Hindistan ve Brezilya'dan gelen kişiler. Bu kişilerin birçoğuna işe girmeleri için Avrupa ülkelerinde vize vaadi veriliyor. Tabii tek amacı bu olmayanlar da var. Bir gün tanığımızın bulunduğu ekibe Alman bir adam işe alındı. Bu kişi çocuk istismarı içeriklerinin en ağır olduğu X-Ray ekibine dahil edildi. dokuz ay boyunca aynı ofiste çalıştılar. Bir sabah tüm çalışanlara bir mail geldi. Mailde bu kişi hakkında konuşmayın, o işten çıkarıldı deniyordu. Nedeni ise adamın pedofili olmasıydı.
The social media content moderator. It mentioned that he worked for Accenture. It mentioned that he worked for a social media company, but it failed to mention that he worked on the child sexual abuse materials team. He was paid to watch child porn.
Bu yaşanan onlarca olaydan sadece bir tanesi. WhatsApp hepimizin günlük hayatında kullandığı en yaygın haberleşme platformu. Ama bu güven ilk defa sarsılmıyor. Daha önce de WhatsApp'ın veri güvenliği konusundaki skandallarını birçok kez duymuştuk. Hatta milyonlarca kullanıcı alternatif uygulamalara yönelmişti. Ama bir süre sonra hepimiz geri döndük ve dönerken şunu unuttuk. O güvenlik açıkları hiçbir zaman tam olarak kapanmadı. WhatsApp, Instagram, Facebook gibi platformların sahibi Meta'nın internet sitesine bir göz atalım. Haklarımız konusunda son derece hassas olduğu ile ilgili bir izlenim çiziliyor. Fakat gerçek bambaşka. Diyelim ki cinsel istismar veya şiddetle alakalı bir video dolaşıma sokuldu. Bu kullanıcı yasaklandığında dahi yasak yalnızca doksan gün sürüyor.
Because the theory is that after ninety days, The offending actor would ditch their phone number and probably get a new phone number. If the user returns and emails us and says, hey, I want to reopen my account, I keep the account closed. But say if the user, they themselves
Yani durum tamamen göstermelik olarak bir güvenlik sunuyor. Böylece hem istismara uğrayanlar kendi acısıyla baş başa kalıyor hem de moderatörler her gün ruhsal bir çöküşün içinde kayboluyor. Meta'nın diğer platformu Facebook'ta da tablo farklı değil. Channel dört kanalında yayınlanan Dispatches programı için yapılan gizli bir soruşturma, Facebook'un uygunsuz içeriklere olan tepkisizliğini ortaya koydu. Dispatches, Facebook'un Birleşik Krallık'taki en büyük içerik moderasyon merkezine bir gazeteci gönderdi. Raporun sonuçları şok edici. Rapora göre şirketin şikayetlere yirmi dört saat içerisinde dönüş yapma politikası sadece kağıt üzerinde. Şikayet olarak bildirilen binlerce gönderi incelemeye dahi alınmıyor. Çocuk içerikli videolar görmezden geliniyor. Hatta orada çalışan bazı moderatörlere on üç yaşın altındaki çocukları içeren içeriklere hiç dokunmamaları bile söylenmişti.
In an internal meeting with employees last year. And Mark Zuckerberg <laughs> said, it's a little bit overdramatic. He, he just totally just dismissed all of the criticisms that have been made. It's denial. They don't want to know what's going on.
Facebook'un ilk yatırımcılarından Roger McNamee şöyle diyor. Facebook'un iş modeli aşırı içerikten besleniyor. Çünkü bu tür içerikler insanları ekranda tutuyor, reklam gelirini artırıyor. Çok fazla sansür uygulanan platformlara insanlar ilgisini kaybeder. Yani gün sonunda her şey para kazanmakla ilgili. Ekran süreniz ne kadar? üç saat, dört saat. Önceden eminim bu kadar uzun değildi. Bugün kullandığımız her platform bizi orada daha uzun tutmak, daha çok tükettirmek için tasarlanıyor. Amaç şu: daha fazla odak, daha fazla kar. Facebook'un geçmişteki büyük veri skandallarını hatırlayalım. Soru İşareti'nin bir başka bölümünde Facebook'un seçimlerde seçmenlerin fikrini etkilemek için milyonlarca kişinin verisini nasıl başka şirketlere sattığını anlatmıştım. Yani mesele yalnızca gizlilik değil. Mesele hepimizin düşüncelerini, davranışlarını ve hatta vicdanını şekillendirerek para kazanmak. Bugün ekran başında geçirdiğimiz her saniye birilerinin kar haznesine yazılıyor. Ama o karın bedelini kim ödüyor? Bir yanda gördüğü her görüntüyle biraz daha ruhen çöken ve madde bağımlılığıyla mücadele eden insanlar, diğer yanda istismara uğrayan çocuklar ve susturulan sesler. Ve en tepede tüm bu acılardan kazanç sağlayan dev bir şirket. Bir zamanlar bağlantı kurmak için kurulmuş bu sistem bugün insanları duygusuz bir veri ağına dönüştürdü. O yüzden belki de en doğru soru şu: biz mi sistemin kullanıcısıyız yoksa biz mi kullanılıyoruz?